Sığla yağı. Gastrit, ülser, reflüye iyi gelir. Aynı zamanda on iki parmak bağırsağı, ince bağırsaktaki kolit, enterit vesaire gibi rahatsızlıklara iyi gelir. Yapılan çalışmalarda Enterococcus faecalis, E. coli bakterisi, Yersinia enterocolitica, Salmonella, Candida albicans hem mantara hem bakteriye karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Fakat biz bunun içerisine keten tohumu yağı koyduk. Her türlü mikroba karşı etkili, artı kabızlığı önler. Bir de Hint yağı koyduk çok yüksek oranda. Hint yağı Candida'nın her türüne karşı etkili. Hem kabızlığı önler hem gastrit, ülser, reflüye karşı etkili. Damla sakızını sıvı halde ürettik. Damla sakızı. Burada da keten tohumu yağı, ozon yağı vesaire vesaire var. Gastrit, ülser, reflüye iyi gelir. Mide kanserine karşı Profesör Doktor Kim, Profesör Rö, Profesör Lee, Güney Kore, Dong Kong Üniversitesi'nden klinik araştırması yapmışlar. Damla sakızının mide kanserine karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Atina Üniversitesi, Selanik Üniversitesi, Miami Üniversitesi ortak bir çalışma yapmış. Kolon kanserine karşı etkili olduğunu belgelemişlerdir. Damla sakızı, ama burada sadece damla sakızı yok. Damla sakızı ile ilgili klinik araştırmalar oldukça çok. İsteyenler Pistacia lentiscus yazarlarsa PubMed'de ayrıntılı bilgi görebilirler.